Zeynep Hanım bir saniye. Beni bir dinleyin ondan sonra.
Ha, dinliyor şimdi bakalım. Sevgili dostlarım.
Benim gittiğim gitmem
Bugün bu Zuhal Hanım'ın programını ele almayı düşünüyorum.
diyorsunuz ya.
Şu anda bu hatuncağızın derdi nedir ben bilmiyorum.
Zaten Hesaba katmayın çünkü neredeyse ana yemeğe geldik. Onu ayrı tutarak. Olay beni şey
Ondan sonra cuma kimsenin mutfağını beğenmeye, yemeğini beğenmeye, sanki kendi evinde çok güzel bir şeyle yapıp da yiyormuş gibi. Allah bilir bu evinde de bir şey bulup yiyemez ha. Becerip de. Bir ekmek arasına geçiştiren biri de %90. Gitmiş milletin puanını beğenmeye, mutfağına uymayanlara puan vermeyeceğim diyor. Çok sinirimi bozuyor. Yemekleri karıştırıyorlar. Bak şunlara bak, şu hale bak. Habire karıştırıyorlar yemekleri. Bakın. Bak. Yani aldığı yemeğe bakın arkadaşlar, bakın yani. Yemekleri beğenmeyenler mundar ediyorlar. Zuhal Hanımcığım, Zuhal Hanımcığım bunları nasıl buluyorsun? Çok merak ediyorum sana. Türkiye'ye karış karış gezip de mi buluyorsun bunları özellikle yani? Yemekleri karıştıran. Yapmayın, mundar ediyorsunuz yemekleri, mundar. O yemeği bulamayıp da yiyemeyen ne var? Ben çok biliyorum. Yazık günah değil mi o yemekleri öyle yapıyorsun? Vursana masaya yumruğunu Zuhal Hanımcığım. Seni önceden çok izliyordum, artık kızıyım izlemeyeyim. Bu videoyu çekeyim dedim. Yazmak istedim. Yazamadığım için video çekme ihtiyacı duydum. O yüzden acayip sinirliyim. Bu hatuncağızı bu değil. Bu hatuncağıza çok sinirliyim. Bunu nereden bulduğunu çok merak ediyorum. Bunu var ya, bunu bir bulabilsem saçını başını yolasım geliyor ha. Benden bu kadar. Teşekkür ediyorum. Allah'ın aşkına. Şimdi bu yemeğin ne eksiği var? Ne güzel pilav yapmış kadıncağız, kızcağız her neyse. Etini koymuş oraya. Sen bu yemeği niye beğenmemezlik yapıyorsun? Ayıp günah değil mi? Allah sana onu arattırırsa ne yapacaksınız? Ya bu kurbandan kurbana et gören insanlar var be. Pişkin pişkin öyle duruyorsunuz ya. Yapmayın bunlar böyle. Allah Allah, ayıptır ya, şuna başına. Sanki dünyanın şeyi. Benden bu kadar sinirlenirsem daha çok konuşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Zuhal Hanımcığım bunu muhakkak izle ki bir şeyle çıkart yani. Bir seyircinin şeylerini dikkate al yani, yorumlarını. Hadi. Hayırlı akşamlar.